Merhaba. Günaydın. Evet, bugün sizlere neler bahsetmek istiyorum. Biraz kutsal aktivasyonlar hakkında bahsetmek istiyorum. Sonra sorularınız varsa bunları e, chat'e yazabilirsiniz. Veya e, daha sonra da e, koyacağım videonun altına yazabilirsiniz. Şimdi kutsal aktivasyonlar, e, eğer duymadıysanız e, bir bilinçaltı tekniği oluyor. Tamra Oviatt tarafından kanallık bilgisi edinin, e, edilmiş e, ve e, yaklaşık yedi yüz tane aktivasyon var. Bunlar için e, deneyebileceğiniz üç tane ücretsiz aktivasyon için e, benim web sitemden bana mail atabilirsiniz. Bunları size gönderebilirim. E, onun dışında satın alabileceğiniz veya uygulayıcılık semineri e, olarak alabileceğiniz aktivasyonlar var. Biraz kısa kısa bunların içerikleri hakkında bahsetmek istiyorum. Böyle değişik videolarda, çünkü yedi yüz tane epey e, bilgi var burada. E, bugün ilk olarak birinci aktivasyondan, e, yani benim listemdeki birinci aktivasyondan başlayacağız. E, biraz onları bahsedeceğim. E, bir çocuğun suçluluk ve utanç deaktivasyonu. Şimdi biliyorsunuz her ne yaşıyorsak deneyim olarak bedenimizde bunları kilitliyoruz. Ondan sonra bunlar da istem dışı hayatımız boyunca devam ediyor eğer bu şeyleri bedenimizden çözmezsek. Dolayısıyla bu aktivasyonu her yaptığımızda ne oluyor? Kendimize olan sevgimiz daha fazla topraklanıyor, kendimizi kabul etme daha fazla topraklanıyor. Ve kendimizle olan iletişimimiz, bağımız daha fazla kuvvetleniyor. Ve ayrıca tabii ki buradaki suçluluk, özellikle çocukluk zamanlarımızda yaşadığımız suçluluk, utanç duygularımızı serbest bırakıyoruz. Ve sadece bunlar bize ait olmayabilir. Biliyorsunuz ki bizim bedenimizde veya hayatımızda taşıdığımız bize ait olmayan birçok enerji taşıyoruz. Bunlardan bir tane, bir kısmı genetikten geliyor. Dolayısıyla genetik hattımızda birikmiş olan suçluluk, utanç duyguları olabilir. Ee, çocukluğumuz boyunca bize empoze edilmiş olan veya bizim yaşadığımız e, suçluluk, utanç duyguları olabilir. Ee, onun dışında da e, başka yerlerden, yani seminerlerde biraz bahsediyoruz bu derinlikler, başka nereleri olabilir, paralel yaşamlar olabilir, işte takımımız olabilir, ruh halimiz olabilir. Buradan getirdiğimiz duygular da bizde var olabilir. Bunları çözmek bize her zaman katkı olabilir. Çözmezsek de bu sefer ne oluyor? Tıkanıklık oluyor ve bu alanda kendimizi tıkanmış hissediyoruz.
Böyle istem dışı birçok durumda kendimizi böyle bir çocuk gibi hissediyoruz. Bazen donup kalıyoruz. Evet, bir tanesi bu demiştik, bir çocuğun suç ve utanç aktivasyonu. Ondan sonra terk edilme aktivasyonu. Bu da ikinci farklı bir aktivasyon. Bundan biraz bahsedeceğim. Ee, çocukluk veya hayatınız boyunca tekrar tekrar terk edilme durumları yaşadıysanız yine bunları bedeninize kitlemiş olabilirsiniz. Ee, sevdiğiniz kişiler tarafından veya başkaları tarafından da olabilir. Yani her zaman terk edilmek hoş bir durum değil. Dolayısıyla bunu da kitlemiş olabilirsiniz bedeninize. Bu aktivasyonla da bunu, bunu özgürleştiriyoruz alanımızdan. Kısa kısa geçiyorum. Sonra şeyler, düşükler, bebek olarak düşükler, ondan sonra ve kürtajlar. Bunları her ne kadar, hani diyelim ki siz erkeksiniz, hiçbir alakam yok diyorsunuz bunlarla. Sizin bedeniniz olmamış olabilir. Ama sizin genetiğinizde böyle durumlar varsa, anneniz olabilir, bütün kadınlara ait olabilir. Böyle durumlar varsa o zaman yine bu enerjiden etkilenebiliyorsunuz. Buradaki bu durumları özgürleştiriyor bu aktivasyon. Bununla ilgili <clears throat> anneler olsun veya anne olabilir, baba da olabilir sonuçta. Babaların da, babalar da iyi hissetmeyebilir bir kürtajla ilgili. <clears throat> Ondan sonra e, burada yaşanmış olan suçluluk, e, kendini yargılama, kendini cezalandırma e, ve e, burada sevgiyi bloke etme durumları olabilir. E, böyle durumlardan sonra e, bu travmayla bağlantılı olarak, çünkü gerçekten bazı kişiler için çok travmatik bir duygu. E, böyle birdenbire bir bebeğin düşmesi veya kürtaj e, yapmak zorunda olmak olabilir. E, veya kürtaj yapıp sonradan suçlu hissetmek olabilir. E, bu durumlardan özgürleşmek için yine bu aktivasyonu kullanıyoruz. <clears throat> Evet, e, sonra e, başka neler var? E, mesela şimdi biraz e, benzer konulara bakıyorum. Evet, e, benzer konu olarak başka neler var ona bakalım. E, öfke, suçluluk ve korku aktivasyonu, yani deaktivasyonu e, yine genetikten e, veya bu hayattan yaşadığımız e, durumlar olabilir. E, ve bunlar e, zaman içinde çok bedenimizde birikirse e, o zaman e, böyle gereksiz şekilde öfkeleniyor olabiliriz, öfkeleniyor bulabiliriz kendimize. E, üzüntü olabilir, e, korku olabilir, suçluluk olabilir.
E, incinme, reddedilme ve acı çekme. Bütün bunlar hepsi birbirine bağlantılı duygular. Başka ne, nasıl öfke olabilir? Başka e, sisteme öfke olabilir. Bu ülke yönetimine öfke olabilir, eğitim sistemine olabilir, bulunduğunuz şirkete olabilir. Her türlü sistem buna dahil. Bunlar olabilir. Ondan sonra bağımsız mısınız? Aktivasyonu bağımsız olmak veya biriyle birine bağımlı olmak nedir? İşte bazen ailelerimiz tarafından veya kültür tarafından çok bağımlı yetiştirilmiş olabiliriz. Dolayısıyla bu ne kadar bize katkı oluyor, bu, bu tartışılır. Bu deaktivasyonda bundan özgürleşiyoruz. Dolayısıyla böyle birey olarak daha fazla davranabiliyoruz. Aşırı bağımlılık biliyorsunuz çok fazla katkı olmayan bir şey. Sıkışmış olma aktivasyonu, sıkışmış mısınız herhangi bir durumda, maddi manevi durumlar olabilir. Bu aktivasyon sizi bu durumdan özgürleştirir. Bir düşüncede de sıkışmış olabilirsiniz. Mesela bazen oluyor, bir düşüncede sıkışıyoruz ve günler boyu çıkamıyoruz içinden. Çıkamadığınız durumlar için yaptığınız bir aktivasyon bu. Ondan sonra başka ne aktivasyonlar? Bağlantılı olanları ben bakıyorum. Çünkü konu konu bunları ayırmak istiyorum ki böyle daha anlaşılsın diye. Evet, var olmak ve duymak aktivasyonu. Birçoğumuz duyduğumuzu zannediyoruz, var olduğumuzu zannediyoruz ancak çok fazla var olamıyoruz. Çünkü neden? Hani dünyamız gittikçe çok yönlü hale geldiği için işte bir taraftan telefon var, sürekli elimizde bir telefon var. Ondan sonra bilgisayar var, tele, televizyon var. Bazen bakıyoruz ki aynı anda üç tane şey açık, üç tane alet açık. Dolayısıyla burada böyle enerjimiz dağılıyor. Dolayısıyla bunu bir alışkanlık haline getirirsek dikkat eksikliği haline getir- gelebilir bu. Ve gerçekten duymayı, algılamayı yeniden kendimize öğretmemiz gerekiyor. Kendimizi bu konuda geliştirmemiz gerekiyor. Kuvvetlendirmemiz gerekiyor ki bedenimizde yüzde yüz var olabilelim ve hayatta yüzde yüz var olabilelim. Yani enerjimiz dağınıkken bedenimizde yüzde yüz var olamazsak zaten hayattan da tam anlamıyla keyif alamayız. Yani sırf keyif için değil, konsantre olmak, yaptığımız işi doğru yapmak, E, ondan sonra e, algı, algı durumu, yaptığımız şeyi algılamak veya bir kişiyle iletişimde olurken bile o kişiyi gerçekten dinlemek, gerçekten ona e, o vakti ayırmak. Yani çoğumuz e, böyle istem dışı birisiyle konuşurken telefona bakıyoruz, oraya bakıyoruz, buraya bakıyoruz. Çünkü hani öyle bir noktaya geldik ki dünyada hani sürekli dikkatimiz orada burada derken e, bazen e, enerji e, dağılması olabiliyor. Dolayısıyla bu aktivasyon yeniden sizin e, gerçekten duymanızı, gerçekten var olmanıza katkı olan bir aktivasyon. E, ondan sonra e, başka ne olabilir? Kendinize bakmak. Şimdi herkes, şimdi bazı kişiler kendine bakmayı çok iyi biliyor. Bu sadece öz bakım durumları değil. Kendinize vakit ayırmak, kendinize değer vermek. Çünkü bazen eğer alma verme dengeniz dengede değilse o zaman sürekli başkalarına kendinizi veriyor olabilirsiniz. Bu kendinizi dengeye getirmek için böyle bir aktivasyon çok katkı olabilir. Hem başkalarına yardım edip hem de kendinize gerektiği kadar vakit ayırabilirsiniz. Daha fazla dengede olabilirsiniz. Bu şekilde bunu dengeleyebilirsiniz. Ondan sonra doğum travması aktivasyonu. Doğum travması aktivasyonu, şimdi biliyorsunuz ki her türlü doğum aslında bir travma. Dünyaya gelirken biz travma yaşarak geliyoruz. Dolayısıyla hani bazılarının travması daha az olabilir, bazılarının travması daha da fazla olabilir. Bazılarınki hatta anne karnında da başlamış olabilir. Bazı bazı anneler biliyorsunuz çok kararlı olmuyor çocukla ilgili. Tam böyle çocuk oluşurken hamilenin ortasında acaba aldırayım mı, aldırmayayım mı? Yani bu çocukta inanılmaz etkiler yaratabilir. İstenmeme etkisi yaratabilir. Bu, bu ömür boyu sürebilir. Dolayısıyla bu ömür boyu sürme durumunu azaltmak için bu aktivasyonları çok öneriyoruz. Ki oradaki hem doğum travması hem de rahimdeki geçirdiğimiz zamanla ilgili travmalar azalsın, şifalansın ki bunları biz istem dışı hayatımıza taşımayalım. İstem dışı bu blokajlar yaratmayalım. Çünkü orada eğer diyelim ki sizi anne aldırmaya çalıştı veya en azından düşünme bile yeterli burada. Bir an için bile düşünmüş olsa ne oluyor çocukta? Hani ölme kalma durumu. O zaman hayatta da sürekli kendini istem dışı yok etme ihtiyacına gidebilir bu durum. Eğer gerçekten böyle bir algı oluşmuşsa. İşte bir yandan yaşıyorsunuz, bir yandan sürekli kendinizi sabote etme durumu yaşayabilirsiniz. Çünkü neden? Rahimde böyle bir durum yaşadınız. Esas kök çünkü köklerden, en derin köklerden bir tanesi orası. Dolayısıyla burada hem annenizle yeniden barışmanız gerekiyor, kendinizle yeniden barışmanız gerekiyor, yaşamla yeniden barışmanız gerekiyor ve bunların hepsini yapabilmenin şeyi de bu aktivasyon çok büyük katkı oluyor bu durumda.
Ondan sonra kendinizi istem dışı reddetmek istemiyorsanız bu doğum travması aktivasyonu çok önemli. Başka ne var burada? Bedensel utanç var. Bedensel utanç aktivasyonu. Bazen kültürlerde sürekli empoze edilen duygu utanmamız gerektiği, kendimizden utanmamız gerekiyor. Aman şunu yapma ayıp, buraya elini koyma, buraya bunu yapma, bacağını atma, şu kişi önünde böyle davran, o kişi önünde böyle davran. O zaman böyle eğer bunlar ekstrem baskıysa kişi de zaman içinde bunlar kitleniyor ve kişi kendi bedeninden utanç duymaya başlıyor. Kendi bedenimizden utanç duymak, yani burası bedenimiz kendimizin evi aslında. Yani buraya en barışık olmamız gereken nokta burasıyken biz eğer utanç duyuyorsak bedenimizden, o zaman bu, böyle bir şey bize katkı olmuyor. Yani biz sürekli bedenimizden kaçmaya çalışıyoruz. Bedenimizden utanç duyuyoruz. Kendimizi ayıp hissediyoruz. Yasaklamaya çalışıyoruz. Kendimizi her durumdan, her şeyden, her kişiden de, yani ekstrem duruma gidersek. Dolayısıyla bu beden utanç e, durumu e, ile ilgili aktivasyonu e, yapabilirsiniz, uygulayabilirsiniz. Başka ne zaman beden utanç durumu olabilir? E, diyelim ki çocuk doğdu. E, bazen bazı ailelerin bakış açıları var. İşte e, aa bu çocuğun ayakları küçük. Bu çocuk e, işte yüzü şöyle. E, ondan sonra e, nefes alıyor, nefes almıyor. Yani en ufak e, empoze ettiğimiz o e, hassas, en hassas doğduğu anda çocuk, bebek diyelim. E, orada e, bebekte e, bir kayıt oluşabilir. Çünkü bebek çok hassas, daha yeni nefes almış, dünyaya gelmiş e, ve e, kucaklanmayı bekliyor, sevgi bekliyor. Sevgi beklerken böyle bir algıyla karşılaştığında onu kayıt olarak geçiyor. Aa, bu dünya demek ki utanç e, duyulması gereken bir dünyaya geldim diye bir bakış açısı geliştirebilir. E, veya işte e, benim bir tarafım yanlış, benim bir tarafım e, doğru değil şeklinde kayıtlar oluşturabilir. Dolayısıyla bunlara da e, yani seanslarda ve seminerlerde bu noktalara iniyoruz. Çok derin noktalara iniyoruz. E, ama aynı zamanda da bu aktivasyonu yaptığınızda da e, böyle derin noktalara inip bunları temizlememiz mümkün, arınmamız mümkün. Beyin dengede, beynimizin e, dengede e, olması için bazen e, böyle e, sağ sol beyinde dengesizlikler varsa bu aktivasyonu yapabiliyoruz. E, ondan sonra e, Huzuru nefes almak. Ee, bazen çok stresliysek hayatımızda huzuru unutabiliyoruz. Huzur nasıl bir şey? Dolayısıyla böyle bir aktivasyon yaptığımızda tekrar huzuru kendimize hatırlıyoruz, hatırlatıyoruz ve huzur içinde nefes alıyoruz. Bu çok önemli. Biz çünkü dünyayı yaşamak için geldik. Sürekli, sürekli stres halinde olursak ne olacak? Bu sefer e, beden üstünde aşırı stres biriktikçe bunlar zaman içinde hastalığa dönüşebilir. E, ve bu istediğimiz bir durum değil. Yani e, böyle vücudumuzu e, hani maksimum düzeyde sağlıklı tutabilmemiz herkes için çok önemli. Kırılmış kalp aktivasyonu. Kalbiniz herhangi bir şekilde kırılabilir. E, bu tabii ki fiziksel değil, e, duygusal bir durum. E, burada e, bunları e, şifalandırmak için kırılmış kalp aktivasyonu, aşk kırıklığı olabilir, duygusal kırıklığı olabilir. Bazı kişiler çok kolay gücenebilir. Eğer böyle çok travma yaşadıysanız zaman içinde kalbiniz, kalp bölgenizde hassaslık oluşabilir. Dolayısıyla bu aktivasyonunu yaptıkça bu bölgeyi kuvvetlendirebilirsiniz. Ondan sonra biraz daha bakalım neler var başka. Evet, Cell Snap diye bir aktivasyon var hücreyle ilgili. Bu hücrelerimizi maksimum dengeye ve sağlığa getiriyor. Yeniden canlanmayla ilgili bir aktivasyon. Metabolizmayı böyle daha düzenli hale getiriyor. Bu aktivasyon da çok kıymetli. Kaos, kaostan huzura diye bir aktivasyon. Eğer çok kaotik bir hayatınız varsa, olduysa geçmişte veya genetikte böyle çok büyük bir kaoslar varsa o zaman bu aktivasyonu yapabilirsiniz. sıfır yedi yaş arınması, bu aktivasyonu yaptığımızda sıfır yedi yaştaki yaşadığımız programlar, travmalardan arınmış oluyoruz. Ondan sonra bu da çok kıymetli bir aktivasyon. Evet, kısaca bunlara biraz değindik ve son olarak da, son olarak demeyeyim çünkü zaten yedi yüz tane var. Biraz böyle gruplandırarak hani biraz çocukluk aslında hakkında bahsettik. Biraz kalp girdi araya, biraz sağlık girdi. Ee, güven ve e, güvenini arttırmak, yani kişisel güvenini arttırmakla ilgili aktivasyon var. Ee, burada hem kendimize güvenimizi arttırıyoruz hem de evrenin size her zaman desteklediğini, e, inancını e, kuvvetlendiriyoruz. E, bu aktivasyon da çok e, önemli ve keyifli bir aktivasyon. E, ondan sonra e, Evet, e, kısaca e, biraz bahsettik. Şimdi bu bahsettiğim aktivasyonları dinleyebilirsiniz, e, bilgisini. Hangisine yakın hissediyorsanız, hangisine ihtiyacınızı hissediyorsunuz veya kas testi biliyorsanız bakabilirsiniz. E, buna ihtiyacınız varsa bunları seans olarak veya seminer içinde alabilirsiniz. E, uygulayıcılık aktivasyonları iki gün sürüyor. Birinci seviye, daha sonra da diğer seviyelere devam edebilirsiniz. E, kutsal aktivasyonlar hakkında bahsettik. E, evet, tekrar başka bir konuda görüşmek üzere diyorum. Hepinize keyifli bir gün diliyorum. İyi günler.